Bu arada bu sorunların, bu çok önemli arkadaşlar, lütfen bunu dikkatli dinleyin. Sizde olduğunu değil de başkasında olduğunu düşünüyorsanız o kişiye bu kitabı alın okutun. Yani zorla alın okutun, zorla okutmayın tabii de. Yani bu kitabı da geçenleri siz ona anlatmayın. Ha sen şundan dolayı böylesin falan filan diye anlatmayın diyor. O kişinin bu kitabı okumasını sağlayın sadece diyor. Bunu da her yaranın sonunda bu cümleyi söylüyor. O yüzden ben de size söylemek istedim. Sizde olduğunu düşünüyorsanız da siz de bu kitabı alın okuyun. Ben şimdi burada çok özet geçiyorum her şeyi. Evet, geldik aşağılanma yarasına. İşte bu ilginç gelmişti bana çok. Çünkü vücut tipi çok belirgin. Bunu burada vermek <laughs> iyi olacak mı bilmiyorum ama yani mazoşist kişinin fizik tipi böyle olur diyor Lise Bourbeau. Bakın üst taraf şiş, alt taraf ince, yüz toplu, omuzlar güçlü, sırt güçlü. Yani eğer başka bir sağlık problemi yoksa bu şekilde oluyormuş arkadaşlar. Tam daha fazla göstermeyeyim. Anne baba tarafından aşağılanmış olan kişilerde oluyor bu yara. Vücut zamanla bu şekli alıyor yani. Bunu demeye çalışıyor aslında özetle. Hem özetle hem ruh mevzusuna <laughs> girmeden nasıl anlatabilirim diye düşündüm. Böyle anlatabilirim yani. Annesinin onu küçükken kilolu diye, küçük domuzcuk diye sevdiği çocuklarda olur diyor. Annesinin ondan iğrendiğini düşündüyse, utanmış ve aşağılanmış hissettiyse olur. Çocuk daha çocukken işte kirli olduğunu, bir zarara yol açtığını, kötü giyinmiş olduğu zamanlar ebeveynlerinden birinin ondan utandığını hissettiyse, böyle ona bakıp insan içinde ondan utandığını hissettiyse oluşabilirmiş. Bu tarz bir aşağılanma durumu daha da kötüleştirir. İyileştirmesi gereken bir aşağılanma yarası olan ve böyle bir deneyim yaşayan her çocuğun yarası ciddileşecektir. Yani bu çocuk zaten bu yarayla doğmuşsa sizin tabii bunu küçükken anlamanız mümkün değil ama mümkün olduğunca zaten çocuğa her türlü öyle davranmamak gerekiyor. Yani insan içinde utandırmak, aşağılamak gibi şeyler bunu daha da derinleştiriyor ve hiç yoksa bir insanda böyle bir şey oluşmasına da sebep olabilirsiniz yani. Bu yara yine 1 ila 3 yaş arasında oluşuyor. O yaşlarda yaşanan bir olaydan dolayı gerçekleşiyormuş. Bir çocuk ebeveyni tarafından çok kontrol edildiğini hissederse, fiziksel olarak istediği gibi hareket edip tepki veremediğini düşünürse, fiziksel olarak, işte sizi sürekli engelleyen, onu yapma, bunu yapma, dur orada bilmem ne falan sürekli fiziksel olarak engellendiğini hissediyorsa Onda bu aşağılanmış hissediyormuş kendisini ve bu yara oluşmaya başlıyormuş. Yani ruh olarak önceden geldiyse de ciddileşiyormuş. Eğer ebeveynleri bu olayı misafirlerin önünde anlatırsa çocuk daha da utancı artar diyor. Aşağılanma yarası daha çok anneyle yaşanırmış arkadaşlar. Annenin ona davranışlarından kaynaklanıyormuş. Bunu geç. Aşağılama yarası yaşayan çocuk kendine mazoşist maskesi takacaktır. Yani acı çekmekten zevk alıyormuş gibi bir maskesi olacak. Çocuk çoğunlukla farkına varmadan acı ve aşağılanma yaşayacağı durumları arar. Öyle insanları çeker kendisine. Başkası ona hiçbir şey yapmadan kendine ceza vermeye, zarar vermeye çalışır. Diğerlerinin ondan olmasını istediği gibi olmak için yerle göğü birbirine katar ama aşağılama yarasını açığa çıkaracak olan onun yaptığı ya da yapmadığı, sahip olduğu ya da olmadığı şeydir. Utanç duygusunu sık sık hisseder. Mesela terk edilme yarası olan kişi çoğunlukla üzüntü hissediyordu ya, bu kişi de çoğunlukla utanç duygusu hissediyormuş arkadaşlar. Yaptığımız veya yapmadığımız bir şey yüzünden kötü olduğumuz düşünüldüğünde kendimizi suçlu hissederiz. Yaptığımız şeyde haksız olduğumuzu hissettiğimizde ise utanırız. Mazoşist maskesine sahip, fiziğe sahip kişiler sık sık kendisini kirli, kalpsiz, domuz biri olarak hisseder. Kendisini başkalarından düşük seviyede görür. Yağ fazlası nedeniyle iri bir vücuda sahiptir. Vücudu yuvarlaktır. Geniş olduğu kadar derin de gözükür. Bunun onu sırttan gördüğümüzde bile fark edebiliriz. Kaslı biri ise derin değil geniş vücutludur diyor. Diyor ki eğer vücudun bazı bölümleri sadece böyleyse, her yeri böyle değilse bu yara sizde az bir şekilde var. Sizin için bu az önemli vaziyettedir demek istiyor. Kısa boylu olur, yağlı olur, bombeli bir ensesi olur. Ensede, boyunda ve çenede veya pelviste gerginlik olurmuş. Çoğunlukla yuvarlak bir suratı olur. Gözleri yuvarlak bir çocuğunki gibi açık ve naiftir. Sağlam, sağlam görünmek istediği için artık başkasının kontrolünde olmamayı arzuladığı için her şeyi yapabilir gibi görünür. Üzerine çok başkalarına yardım etmek için harcadığı zamandan utanç duymaz. Çoğunlukla başkalarının kendini kullandırdığı için kendini aşağılanmış hisseder. Yaptığı tüm bu şeylerden nadiren değerinin anlaşıldığını hisseder. Bir mazoşist kişinin uşak olmaktan bıktığını söylemeyi çok duymuşumdur diyor. Mazoşist kişi başkaları mesela bir işten ayrıldıktan sonra, kovulduktan sonra mazoşist kişi şöyle dermiş. 30 yıllık üstün hizmetlerimden sonra yönetim beni çöp gibi kapının önüne koydu. Kendini değerli görmediği için bu kelimeyi kendine yakıştırabiliyor yani. Ama diyor normal bir insan olsa şöyle derdi diyor. 30 yıllık üstün hizmetlerimden sonra benimle yollarını ayırdılar. Bunu tercih ettiler mesela. Mazoşist kişi başkaları için her şeyi yaparak kendisini küçülttüğünün ve bunu kendi başlarına yapamayacaklarını hissettirerek onları aşağıladığının farkında değildir. Yani başkalarının her işini yapıp aslında hem kendi değerini küçültüyorsun hem de onları aşağılamış oluyorsun. Yani sen yapamazsın ben yaparım kafası. Bu diyor çoğunlukla ailede çok vardır diyor. Çok kontrolcü görünür aslında ama diyor bu kontrol Hem yakınlarından ya da kendinden utanmamak içindir diyor. Kontrolcülüğün esas baskın olduğu yara ihanet yarası. Ona ve diğer yaraya bir sonraki videoda değineceğim. Neyse, bu mazoşist kişilerin arkadaşlar genellikle annelerde olduğunu söylüyor. Çünkü hani evde işte her şeyi yapıp sonra beni bir evin hizmetçisi miyim ben falan, ayakta yemek yerler diyor mesela. Kendini oturarak yemek yemeye zaman ayıracak kadar bile değerli görmüyor. Ondan sonra diyelim televizyon izlenecek. Televizyona herkes oturarak televizyon izliyormuş. O evdeki işlerle o kadar meşgulmüş ki, burada bir örnek vardı, o aklıma geldi, onu söylüyorum şu an. Ayakta izlemiş. Ayakta izliyordum ve sonra fark ettim ayakta televizyon izlediğimi diyor kadın. Hani başka bir iş yapmam gerekiyor, sadece ayaküstü televizyona bakabilirim diye kendisini buna şartlamış mesela. Gerçek ihtiyaçlarını ve aslında neler hissettiklerini fark etmekte ve bunları dile getirmekte zorluk çekerlermiş. Ve sık sık ufak kelimesini kullanmış arkadaşlar. Mesela bu yara bende yok ama ben de ufak kelimesini kullanırım. Yani tabii ki her şey her şeyle ilgili olmak zorunda da değil. Bunu kendisi de söylüyor hani. Diyelim siz de küçük şeyleri seviyorsunuzdur ama sizde bu yara olmayabilir diyor yani. Her şey hemen ha öyleyse bu kesin bu <laughs> falan diyecek diye bir şey yok yani. Genelde mazoşist kişi kendi ihtiyaçlarıyla, istekleriyle ilişki içinde bile olmayı bıraktığı bir noktaya gelir. Çünkü annesini mutsuz etme riskini alamaz. Mazoşist kişi genelde aşırı duyarlıdır. En küçük şey bile ona dokunur. Bu yüzden başkalarını yaralamamak için elinden gelen her şeyi yapar. İşte can alıcı bir cümleye geliyoruz. Mazoşistler çoğu zaman kendileriyle dalga geçerek başkalarını güldürme yetenekleriyle tanınırlar. Olayları anlatırken çok etkileyicidirler ve onları komikleştirmenin bir yolunu bulurlar. İnsanları güldürmek için kendilerini hedef tahtası olarak kullanırlar. Kimse kendisini güldüren bu kelimelerin ardında utanç duyma korkusunun yattığını tahmin edemez. Çünkü hani o zaten kendiyle bile dalga geçiyor. Onun öyle bir şeyi yoktur diye düşünmüşüz. Ufak kelimesini sık sık kullanırlar. Yazıları küçüktür. Küçük adımlarla yürürler. Küçük arabaları severler. Küçük evleri, küçük eşyaları severler. Küçük lokmalardan hoşlanırlar. Genelde insan kendisini gerçekten tanıyan son kişidir diye de <laughs> eklemiş. İlginç değil mi? Yazıları küçüktür diyor mesela. Benim yazılarım küçük değil mesela ama küçük eşyaları veya küçük alanları severim. Yani bunların muhtemelen burada hani bütün hepsini yapıyorsanız diyor. Aşağılama yarası taşıyan kişi başkalarının suçunu yüklendiğinden kendini her şey için suçlar. Bu onun iyi biri olma yoludur. İyi biri olmaya buradan gider diyor. Kendini çoğunlukla suçlu hisseder. Suçluluk hissi çok fazladır. Suçlu olmadığı halde üstüne aldığı ve kendini suçladığını çok iyi örneklerden biridir diyor. Suçu üzerine almak ve özür dilemek hiçbir şeyi çözmez. Çünkü böyle bir durum her başına geldiğinde kendisi suçlamaya devam edecektir.
Başkalarının bize kendimizi suçlu hissettirmeyeceğini anımsamamız önemlidir. Çünkü suçluluk yalnızca içimizden gelir. Böyle bir duygu hissettiğinizde bunu size birisi hissettiriyor diye düşünmeyin aslında. O bizim içimizden geliyormuş. Ve bu 5 kişilik tipinde hepsinde farklı nedenlerden dolayı kendilerini suçlu hissedebilirler diyor. Mesela. Mazoşist kişi kendini kolayca aşağılamış hissedeceğinden daha çok şey yapacak ve daha da suçlu olduğuna inanacaktır diyor. Ve bu kişinin yine çok bütün sayfada altını çizdiğim çok önemli bir noktası var. Özgür olmak istemezler diyor. Halbuki özgürlük onlara çok iyi gelecek ama en büyük korkuları özgürlüktür diyor. İstediği kadar özgür olmakla başa çıkamayacağına inanmıştır. Çünkü özgür hissettiğinde ve özgür olduğunda aşırıya kaçacağını bilir. Çok harcar, çok yer, işte çok pişirir, çok yardım etmek ister, aşırı. Her şeyin aşırısını yapar ve aşırı şeye sahip olur. Böyle olduğu için de diyor özgür olmaktan korkar diyor. Hani özgür olduğunda sınırlarını bilmeyeceğinden, kendini kontrol altına alamayacağından demek ki biraz da korkuyor. Özgür olmak onun için kimseye hesap vermemek, kimse tarafından kontrol edilmemek, istediği şeyi istediği zaman yapabilmek demektir. Mazoşist kişi gençliğinde kendini çoğunlukla özgürleştirilmiş hissetmez. Özellikle de ebeveynleri tarafından. Bu sorumlulukları çoğu zaman kendisi yaratma eğilimindedir diyor. Evde yapılması gereken sorumluluklar yükleyebilirler. Aslında evde kendi kendine sorumluluk edinirler diyor mesela. Aslında onların sorumlu olmayan şeyler. Mesela bir adam istediği kadar kadınla birlikte olma özgürlüğü olduğunu düşünür ama bu yüzden hepsini birden görebilmek, hiçbirinin değerini, varlığına haber olması sağlamak için aslında çok zaman harcar. Yani yine özgür olmanın altında, özgür olmaya çalışmanın altında kendilerine yine çok yük yüklediklerinin farkında değiller diyor. Mesela bir kadın yine işte özgür yaşamak için kendi evine almıştır, evine çıkmıştır diyor. Özgür yaşıyordur artık diyor. Ama aslında artık evin tüm sorunlarıyla, tadilatlarıyla kendisi ilgilenmek zorunda kaldığı için yine kendine zaman kısıtı koymuş. Yine kendine acı çektirme şeyine girmiştir diyor. Yani mazoşist kişi bir alanda kendini özgürleştirmek için yaptığı şeyler başka bir alanda onu kapana kıstırır. Başka bir alanda yine kendine sınır koymuş. Mazoşist kişinin bir diğer özelliği de ceza verdiğini düşünürken kendini cezalandırmasıdır. Arkadaşlarıyla çıktığı, sık sık dışarı çıktığı, onunla fazla zaman geçirmediği için kocasıyla kavga ettiklerini anlatmış kadının bir tanesi. Kocasına eğer benden memnun değilsen kapı orada demiş. Ama adam gittiğinde de kadın aslında kendini cezalandırmış. Kendisi yalnız kalmış çünkü diyor. Mazoşist tarafını beslemenin iyi bir yolu da böyle kendi kendini cezalandırmak diyor. Genç bir anne yine bütün günümü, vaktimi keyif yapmaya zamanım kalmasın ya da yaptığım şeyden keyif almayayım diye ayarladığımı fark ettim demiş. Görev kavramı çok önemliymiş bu kişiler için. Bu yara için alıntısını okuyorum. Bu yüzden sana acı çektiren yaşadığın şey değil, iyileşmemiş yaraların yüzünden bunlara verdiğin tepkiler olduğunu hatırla diyor her zaman.
Bu kişilerin çektiği insan tipleri. Sürekli gözünün önünde başka kadınlarla flört eden bir adam. Kendini bir adamı çekiyormuş mazoşist kadın. Özellikle iş arkadaşlarının yanında kaba olan bir kadını kendine çeken bir adam. Çok içtiği için toplum içinde onu rezil eden bir adamı kendine çeken bir kadın. İdrarını tutamaması ve adet kanamasının fazla olması yüzünden kıyafetlerini kirleten bir. Çoğunlukla bunların kullanacağı kelimeler değerli olmak, değersiz olmak. Sık kullandığı kelimelerdir. Kendini sıklıkla değersiz görür, sevmeye değer olmayan, tanınmaya değer olmayan biri gibi hisseder. Tüm bunlar çoğunlukla o farkında olmadan gerçekleşir diyor. Aslında zevk almayı değil, her zaman acı çekmeyi hak ettiğini düşünür diyor. Bu yüzden de insanlık anlamda utanç yüzünden genelde zorluklar yaşar. Burada yine çok değişik örnekler var arkadaşlar. Kitabı okursanız fark edeceksiniz. Çok fazla yerin altını çizip yıldız koyduğum için her şeyi anlatamıyorum. Hastalıklara geçeceğim o yüzden. Yaşadıkları hastalıklar genelde omuzlarda ve sırtlarda oluyormuş. Sırtlarına çok yük bindirdikleri için, bazen bunu fiziksel olarak bile yaptıkları için sırt ağrıları oluyormuş. Solunum yolu sorunları yaşıyorlarmış. Varis, burkulma, kırık gibi şeyler bunların başına geliyormuş. Yani tabii ki bütün <laughs> bunları yaşayanlar kesinlikle mazoşist kişi demiyoruz. Diğer şeylere uyuyorsanız bu hastalıklarda sizde varsa bu kişilik yapınızdan dolayı bunlar oluşmuş diyebiliyoruz. Yani hemen varisim var ama diğer hiçbir şeye uymuyorum diyorsanız işte siz mazoşistsiniz diye bir şey yok yani. O aradaki bağlantıyı iyi kuralım lütfen. Ciğer ağrısı çekenler, boğaz problemleri yaşayanlar, tiroid bezi problemi yaşama riski yüksekmiş yine böyle insanların. Cilt kaşıntısı, hipoglisemi, diyabet yine burada da varmış. Kalp rahatsızlıkları özellikle çok varmış. Kalp rahatsızlıklarının sebebi için çok ilginç bir tespiti var. Diyor ki çünkü yeterince kendini sevmez. Zaten diyor insanlarda kalp kendine zevk verme ve yaşamdan zevk almakla doğrudan iletişim içinde bir bölgedir. Yani kendine zaman ayırmak, kendini değerli görmek, keyif almak gibi şeyleri az yapan insanlarda kalp rahatsızlıkları çok olurmuş. Ve estetik ameliyat olması da çok sık rastlanan bir ringi. Kendileri beğenmedikleri için sık sık estetik ameliyat olabiliyorlarmış arkadaşlar. Merak edenler için bu rahatsızlıkların hepsini Ton Crops Did, Aime Toi isimli kitabımda detaylarıyla anlatıyorum diyor. Kitabın adını ben aşağıya yazarım ayrıca. Bu arada bu sorunların, bu çok önemli arkadaşlar. Lütfen burada dikkatli dinleyin. Sizde olduğunu değil de başkasında olduğunu düşünüyorsanız o kişiye bu kitabı alın okutun. Yani zorla alın okutun, zorla okutmayın tabii de. Yani bu kitabı da geçenleri siz ona anlatmayın. Ha sen şundan dolayı böylesin falan filan diye anlatmayın diyor. O kişinin bu kitabı okumasını sağlayın sadece diyor. Bunu da her yaranın sonunda bu cümleyi söylüyor. O yüzden ben de size söylemek istedim. Sizde olduğunu düşünüyorsanız da siz de bu kitabı alın okuyun. Ben şimdi burada çok özet geçiyorum her şeyi. Arkadaşlar evet yine önemli bir noktaya geliyoruz. Kilo almanın sebebi de mazoşistlikten geliyormuş. Bunu biliyor muydunuz?
Çok yemek yediğini düşünmek birlikte kilo almayı beraberinde getiriyormuş. Çok yiyip yiyip kilo almayan insanlar çok zayıfım, kilo almam lazım falan filan diye hep zayıfım bilinciyle yaşadığı için çok yese de kilo almıyorlarmış. Çok yiyen insanlar da, pardon çok kilolu olan insanlar da az bir şey bile yese aha fazla yedim, işte çok kalorili yedim falan diye bir bilince sahip oldukları için az bir şey yediklerinde bile çok yedim bilincinde oldukları sürece psikolojik olarak yine kilo almaya devam ediyorlarmış. Bu da çok değişik geldi bana. O yüzden diyor ki zayıflamak için rejime girenlerin %98'i normal yemeye başladıklarında kilolarını geri alıyorlarmış. Bunun sebebi de işte yemeye başladım yine kilo alacağım düşüncelerine sahip oldukları için o kiloları gerçekten geri alıyorlarmış. O yüzden az da yeseniz çok da yeseniz kilo almayacağım ben diye düşünmeniz gerekiyor diyor. Evet arkadaşlar, hastalıkları da söyledik. Bu yaranın ortaya çıktığı yaş yine 1 ila 3 yaş arası. Fiziksel gelişimle ilgilenen ebeveynle yani anneyle yaşanıyor. Özgürlük eksikliği. Özgürlük eksikliğinden dolayı yaşanıyormuş. Ve bir ebeveynin kontrolü yüzünden kendini aşağılanmış hissetmeden kaynaklanıyor. Sözcük dağarcığı, değerli olmak, değersiz olmak, küçük, kocaman. Şimdi geldik ihanet yarasına. Ama bu videoda buna yer kalmadı. Bir sonraki videoda ihanet yarası, haksızlık yarasına değineceğiz ve bu yaraları nasıl iyileştirebiliriz buna değineceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz vesaire olursa alta yazın. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.